Cihan Sultanı Fatih Sultan Mehmed otuz Mart bin dört yüz otuz iki yılında Pazar günü şafak vaktinde Edirne'de dünyaya gelmiştir. Babası ikinci. Murat Han, Osmanlı hükümdarlığının altıncı sultanıdır. Annesi ise Hüma Hatun'dur. Fatih'in ilk ismi ikinci. Mehmet'tir. Babasının dördüncü oğludur. Dönemin ünlü hocalarından olan Molla Gürani'den tefsir dersleri almıştır. Lalası Akşemseddin'dir. Yerli ve yabancı birçok eğitmen tarafından eğitilmiştir. Küçüklüğünden itibaren en iyi şekilde eğitimler alarak gelişen ikinci. Mehmet, Arapça, Latince, Farsça, İtalyanca ve eski Yunanca gibi dilleri çok iyi seviyelerde bilmekteydi. Bilime, sanata, tarihe, coğrafyaya çok düşkündü. Ateşli silahlara da çok hakimdi. Öyle ki yirmi bir yaşında İstanbul'u fethederken ateşli topları surlara karşı kullanması, surları yıkacak güçte ve büyüklükteki şahi toplarını bizzat kendisi çizerek ustalara döktürmesi, havan toplarını tamamen kendisinin icat etmesi bunun en güzel kanıtlarındandır. Fatih küçükken Edirne Sarayı'nda o dönem daha yaşı küçük olan ve Osmanlılara rehin olarak gönderilmiş olan, daha sonra Eflak'ın başına geçip tarihe adını en acımasız hükümdarlardan biri olarak kazıtacak meşhur Drakula, Kazıklı Voyvoda Vlad Tepeş'le birlikte eğitimler almıştır. Eflak'ın başına geçmesinde de Drakula'yı Fatih desteklemiştir. Fatih'in Drakula ile kan kardeşi olduğu da söylense de bu konuda herhangi bir belgeye rastlanamadığından bu söylenti olarak kalmıştır. Fatih'in İstanbul'u fethedişi. Fatih Sultan Mehmet Han, Bizans'tan kaçıp kendilerine gelen Urban isimli usta ve kendi deha Osmanlı mühendislerine Edirne'de döktürdüğü büyük şahi toplarıyla İstanbul'un kapılarına dayanır. Bu topların İstanbul'a taşınması tam iki ay kadar sürer. İlk olarak altı Nisan bin dört yüz elli üçteki kuşatmayla başlayıp yedi Nisan bin dört yüz elli üç tarihindeki ilk top atışlarıyla Bismillah diyen Fetih, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlıların surları aşıp İstanbul'a girmeleriyle tamamlanmış olur. Toplamda elli üç gün sürecektir. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur sözlerine layık olarak şereflenmiş tek Osmanlı Sultanıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine nail olabilmek için kesin kararlı olan Fatih, fethin en çok zorlaştığı son zamanlarından birinde beyaz bir kıyafet giyerek bu benim kefenimdir demiştir ve "Ey İstanbul, bugün ya ben seni alacağım ya sen beni" diyerek gözünü ne kadar kararttığını tüm dünyaya göstermiştir. Sonunda da Yüce Mevlamızın izniyle zafer Fatih'in olmuştur ve İstanbul artık Türk yurdu ve İslam beldesi halini almıştır.
Fatih'in İstanbul'un fethinden sonraki yaşadığı bazı manevi olaylar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra ilk iş olarak Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin yazıcısı ve sahabelerinden olan Medine'ye hicreti sırasında yedi ay kadar evinde konakladığı, rivayetlere göre seksen doksan yaşları civarlarındayken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu sözlerine nail olabilmek için İstanbul'u fethetmek amacıyla arkadaşlarıyla birlikte İstanbul'a gelerek savaşan ve altı yüz altmış dokuz yılında kuşatma sırasında hastalanarak vefat eden Eyyüb el-Ensari Hazretlerinin kabrini bulmayı istemiştir. Surların yakınlarında bir yere gömüldüğünü bildikleri fakat bin iki yüz dört yılındaki Latinlerin İstanbul istilaları sırasında şehri üç gün boyunca yağmaladıklarından kabrin de tahrif edildiğinden yeri belli olmayan kabrini Lalası Akşemseddin Hazretleri dahil birçok görevlendirdiği kişilere arattırmış ve Lalası Akşemseddin Hazretleri tarafından bulunmasını sağlamıştır. Kendisine kabrin bulunduğu haberi verildiğinde ise derhal kabrin bulunduğu yere giderek Eyyüb el-Ensari Hazretlerinin mübarek naaşını gördüğünde içinden geçirerek "Sen ne mübarek bir zatsın ki bu yaşında dahi Efendimizin kutlu sözlerine nail olabilmek için kalkıp da buralara kadar geldin de bu yaşında küffarla savaştın" diyerek geçirip mübarek naaşının eğilip ayaklarının altını öpmeyi istediği sırada Fatih'in gözüne Eyyüb el-Ensari Hazretlerinin görünüp "Ey Mehmet oğlum, sen başardığın işle benden daha yüce bir mertebedesin" dediği ve ayaklarını toplayarak kendisini öptürmediğini gördüğü söylenmiştir. Fatih'in İstanbul'u fethi bir çağın bitişi ve bir çağın da başlangıcı olarak, Orta Çağ'ın bitişi, yeni çağın başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Ayrıca Fatih Hazretleri sadece İstanbul'u fethederek değil, Osmanlıların topraklarını pek çok yönden genişleterek iki imparatorluk, on dört devlet ve iki yüz şehir fethetmiştir. Fatih, İstanbul'un fethi sırasında gemileri karadan yürüterek Dolmabahçe'den Haliç'e indirmiştir. Bu olay günümüzde dahi eşine ve benzerine rastlanmamış bir olay olarak tarihe geçmiştir. Fetihten sonra Fethin babası anlamına gelen Ebu'l Feth ismiyle anılmıştır. Fatih'in yaptığı bazı savaşları söyleyecek olursak, Belgrad Savaşı, Bosna Hersek Seferleri, Eflak ve Boğdan Seferleri, Arnavutluk Seferleri, Trabzon Seferleri, Anadolu Seferleri, Karamanoğulları ve Akkoyunlar İttifakı'na karşı yapılan savaşlar olarak söyleyebiliriz. Fatih Sultan Mehmet'in vefatı.
Fatih üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de vefat etti. Önceleri nereye olduğu bilinmeyen gizli bir sefere çıkmak için yirmi yedi Nisan bin dört yüz seksen bir'de ordularını hazırlatan Fatih, üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de Gebze'deki Sultan Çayırı'nda aniden rahatsızlanarak vefat etti. Vefatı hakkında farklı söylentiler olsa da Nikris'te denilen gut hastalığı olduğu bilinen Fatih'in bu hastalıktan öldüğü, çıktığı bu son seferinin de Anadolu'da bir yerlere olduğu söylenmiş olsa da en doğru görüş Venedikli bir başhekim tarafından zehirlenerek öldürüldüğüdür. Gizli olarak çıktığı bu son seferinin ise Anadolu'ya değil İtalya'ya olduğudur. Profesör Doktor İlber Ortaylı da bunu Fatih'in bin dört yüz seksende Gedik Ahmet Paşa'yı İtalya'ya çıkartıp Otranto'yu fethettirişinden yola çıkarak bir yıl sonrasında da kendisinin hazırlığını tamamlayıp şaşırtma taktiği gereği Anadolu üzerinden deniz yollarına ulaşarak İtalya'ya çıkartma yapacağını söyleyerek açıklamıştır. En doğru görüş de budur. Zaten Fatih'in önceden beri İtalya'yı fethetmek istediği bilinmektedir. Vefatından sonra ölümünün karışıklığı engellemek amacıyla on dokuz gün boyunca gizlendiği, oğulları Cem Sultan ve ikinci Bayezid Han arasındaki tahta çıkma mücadelelerinden ötürü karanlık bir odada üç gün boyunca unutulduğu ve koktuğu, bunun da Baltacılar Ketüdası Kasım isimli birinin ikinci Bayezid'e bir mektup yazıp, sarayda cenazenin yanına gittiğinde üç gün üç gece üzerine mum yanmadığını, cesedin yanına rahiyasından yani kokusundan zor varıldığını söylediği, sonrasında durumu Kapıcılar Ketüdası'na söylediğini, onun da İshak Paşa'ya durumu bildirdiğini, İshak Paşa'nın emir verip Ketüda Kasım ile iki bilecenin yani tahnit işini bilen iki kişinin gidip Fatih'in iç organlarını çıkartıp tahnit yaptıklarını söylediğini, bazı tarihçiler bir mektup göstererek söylüyor olsalar da bu Ketüda Kasım diye söylenen birinin olmadığını, bu mektubun düzmece olduğunu söyleyenler de vardır. Nitekim bilindiği üzere Yüce Mevlamızın peygamber, evliya ve şehit kullarının çürümeyeceklerini Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yazdığı bilinmektedir. Kaldı ki Fatih Sultan Mehmet Hanımız gibi hem gazi hem zehirlenip şehit olmuş hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu sözlerine nail olup İstanbul'u fethetmeyi başarmış, alim ve evliya bir İslam savaşçısının çürüdüğünü söylemek ve buna inanmak safsata olarak gelmektedir. Bu görüşe karşıt bir görüş olarak da bin sekiz yüzlü yılların sonlarında ikinci Abdülhamit Han döneminde Fatih'in kabrinin de bulunduğu Fatih semtini sel bastığı ve Fatih'in bölge halkından pek çok kişinin rüyasına girip "Beni kurtarın, boğuluyorum" dediği dedikodusu yayılır. Bu şehirdeki jurnalciler tarafından da duyulduğunda sultana haber verildiği, bunun üzerine sultanın gizli kalmasını emrederek Aksaray ve Fatih bölgelerinin itfaiye kumandanı Mehmet Paşa'yı kabri açtırıp durumun gerçek olup olmadığını kontrol ettirmek için görevlendirdiği, yanına da amcası Sultan Abdülaziz'in damadı olan Şerif Paşa'yı da ne olur ne olmaz diyerek katıp hiçbir yerde söylemeyeceklerine dair Kur'an üzerine de yemin ettirdikten sonra bu önemli ve gizli görev için görevlendirdiği, olaydan yıllar sonra Sultan Abdülaziz'in damadı Şerif Paşa'nın dayanamayıp bizzat yaşadıkları bu olayı yakınlarına anlattığı, bu olayı bin dokuz yüz kırklı yıllarda da zamanın meşhur kalem erbabından İbnülemin Mahmud İnal'ın Mercan'daki konağında musikili bir sohbette de anlattığı ve söylediklerinin dönemin bir tarih dergisinde de yayınlandığı bilinmektedir. Bu anlatılan olay şu şekilde cereyan etmiştir. İtfaiye kumandanı Mehmet Paşa, Sultan Abdülaziz'in damadı Şerif Paşa ve adamları türbeye gidip sandukayı kaldırırlar. Kabri oldukça derin olacak bir şekilde kazarlar ama önce ortada hiçbir ceset olmadığını görürler. Biraz daha kazmaya karar verip iyice kazdıktan sonra demir bir kapağa denk gelirler. Bu kapak kaldırılınca ise karşılarına taş basamaklı uzunca bir dehlize inen merdivenler çıkar. Bu dehliz yüz elli metre kadar ilerideki Fatih Camii'nin mihrabının tam altına denk gelen Zir-i Zemin denilen mezar odasına açılmaktadır. Mezar odasının ortasında mermerden yapılmış bir musalla taşı ve o taşın üzerinde de bir tabut görürler. Tabutu zorlanarak da olsa açmayı başardıklarında ise Fatih Sultan Mehmet Han'ın bozulmamış naaşıyla karşılaşırlar. Yüzü aynı resimlerindeki tasvirlerine benzemektedir ve öylece karşılarında durmaktadır. Görüldüğü üzere ilk hikayedeki gibi gerçekliği tamamen şaibeli olan bir sözde mektupta yazdığının tam tersine Fatih Sultan Mehmet Han'ın naaşının çürümediği saray ailelerinden olan ve olayın canlı tanığı olan kişiler tarafından birinci ağızdan teyit edilmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han'ımıza ve tüm İslam büyüklerimize Yüce Rabbimizden gani gani rahmet dileriz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.